İzmir'in Buca ilçesinde bin dokuz yüz seksen yılında şehit edilen Nurettin Temiz ölümünün yıl dönümünde Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Teşkilatı ve Ülkü Ocakları tarafından düzenlenen programla mezarı başında anıldı. Ülkü Ocakları Başkanı Fatih Murat Taşkın, Allah tüm şehitlerimize gani gani rahmet eylesin dedi.
otuz beş yıl önce İzmir Buca Eğitim Enstitüsü öğrencisiyken arkadaşı Saffet Çelik ile birlikte otobüs içinde kurşunlanarak şehit edilen Nurettin Temiz ağabeyimizin kabri başındayız. Allah bütün ülkücü şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Nurettin Temiz ağabeyimiz on iki Eylül seksen öncesinde vatan müdafasında toprağa bayraklaşan binler ülkücü şehidimizden biridir. Şehidi olan bir davanın kıyamet günü şahidi de olacaktır. Onlar bizim hakka, hakikate, kısacası Allah ve vatan yoluna bağlılığımızın şahitleridir. Can verip cananı vermeyişimizin delilleridir. Bu coğrafyanın tapusunun sahipsiz, davasının ise kimsesiz olmadığının ispatlarıdır. Ezan-ı Muhammediye dinmesin diye verilen bu kutlu varlık mücadelesinin yol başçılarını bir kez daha rahmet ve minnet ile anıyoruz.
Eski Ülkü Ocakları Başkanlarından Raif Çiçek, ülkenin bekası için şehit olmaya hazırız ifadelerini kullandı.
Türk milleti bizim mücadelemizin ne kadar yerinde olduğunu, haklı olduğunu bize son seçimlerde verdiği destekle göstermiştir. Ben kısaca şunu söylemek istiyorum. Bu ülkenin, bu ülkenin, bu milletin bekası için gerekirse şehit olmak gerekirse hepimiz tekrar şehit olmaya hazırız. Allah bu millete, bu devlete zeval vermesin. Allah milletimizin birlik beraberliğini bozmak isteyenlere fırsat ve imkan vermesin.
Konuşmaların ardından merhum Nurettin Temiz için dualar okundu.
وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ.